Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle beraber Angry Neighbor'ın yeni bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Angry Neighbor oynuyoruz yeniden. Hile modu açık yine de. Yine yani yine de dediğimi anladınız. Angry Neighbor bugün çekmeyecektim. Savaş oyunu. Hani o savaş oyunu yeni versiyonu var ya. Bok gibi. Oynamayın. İndirmeyin yani, hiçbir şey yaramıyor. Hiçbir şey yaramıyor. Dur, uyumayı unuttum bak bugün. Angry Neighbor arkadaşlar videosunu çektim. doksan iki izlendi. doksan iki izlendi. Yani uzun zaman sonra bu kadar izlenme ayan alan bir oyun yani. Uzun zaman sonra yani. doksan iki izlendi, bayağı büyük. Yani savaş oyunu çekiyorum, o kadar izlenmiyor. Yani bu arkadaşlar bu videoya like atın. Bu videoya bakın dört like. Bakın like'ı düşürdüm. dört like. dört like atın arkadaşlar, ne olur. Ne olur arkadaşlar, dört like atın arkadaşlar bu videoya. Burada zamanı hızlandırdım birazcık. Arabanın çıkması daha, evet bak araba bak araba daha hızlı çıkıyor ve ha, komşu da hızlandı. Komşu dedim, anladınız. En çok ama ben hızlandım. Bak böyle bak. Öyle bir uçuyoruz var ya. Biraz hızlandıracağım. Biraz da abarttım. Araba oy. Oy. Oh. Aslında çektim doksan iki izlenen video var ya. Saçma gibiydi biraz hızlı. Bu ya. Şimdi komşum da bu komşuyu mu arttırıyordu lan? Yo. Ha, neighbor'ı dur dur aklıma fikir geldi. Neighbor komşuları arttır. Oydu. Oyun kasıyor. Oyun çok pis kasıyor.
Got as much inches of rain in just a few hours.
Oyun <laughs> ağzına sıçtık bir dakika.
So rapidly,
Bir dakika, ben bunu silmem lazım.
trapped their occupants.
Ne oluyor lan?
Rising up, we had no other choice but to get out of the car and and we
Evi sildim lan. Sizin yüzünüzden evi sildim bak. Zaman bir kendine gelebilir mi? Ben de kendime geleyim.
Ya sil ya. Evi sildim bak yanlışlıkla ha.
Is
Sizin yüzünüzden yanlışlıkla evi sildim bak.
here at News twenty-one, June is helicopter in the twelve feet of rain.
Git sen de. Git.
Coming up remarkably all the same.
Sen de sabun ver ya. Tövbe tövbe. Allah'ım sabun ver ya.
People or another.
Ya git.
Los Angeles, where any rain such will be not pelted down.
Silinmiyor farkında. Gel gel. Al. Sen de git.
In some parts of town, up to six inches
Oyunu yeniden başlatacağım. Yapacak bir şey yok. Oyunu yeniden başlattım çünkü yoksa çökertecek yani. Bugün de yeni bir challenge deneyeceğiz. Bu sefer kaç komşu olsun? beş mi? Tamam beş komşu. Yok üç olsun. beş yok. Hadi beş olsun hadi arkadaşlar. Dur ya. Oğlum anahtarı alamıyorum. Şunu şuraya alalım. Oğlum biz hiçbir şey yap hiçbir şey yapamıyorum lan. Oğlum anahtarı ver. Bak. E, anahtarı ver. Ver. Abi oyun bug'a girdi ya. Of. Şimdi bunu sileceğim. Bütün ev gidecek. O sıkıntı. Aa silindi mi? Hayır. Ha sildim abi. Abi uyuyamıyorum. Oyuna ne oluyor bu oyuna ya? Saçma sapan şeyler yapıyor ha. Ne güzel savaş oyunun yeni versiyonu çekecektim. Oyuna bir girdim bir baktım. Allah Allah. Oğlum, oyunu mahvetmişler. Yemin ederim. Savaş oyunundan çıkmış oyun. Yeni versiyonu indirin. Bakın görürsünüz kötü versiyonu. Ya yürü git sen de. Allah Allah. Ulan açamıyorum açamıyorum. Açıldı. Uyuyamıyorum. Ha uyudum oh be. Tam çalışıyor tuşlar. Aç şunu. Şu, ben de bunu niye alıyorum ki? Ben bunu almaya gerek yok. Şimdi sadece şimdi sadece hile modunda komşularımızın sayını arttıracağız. bir iki bir. Kaç tane yaptım lan ben? Eski savaş oyunları yapacak bir şey kalmadı ki. Başarıları da tamamladım. Başarıları da tamamlamışız. Ya yürü git oha ana. İki. İki tane mi spawnlamışım ben? Oğlum! Oha! Oğlum çok uzundu lan o. O ne biçim bir şeydi? Oğlum. Oğlum çok uzundu. O boyu gördünüz mü? Benim iki katım. Burada ben kaç tane spawnladım onu da sayamadım bak ya. üç mü? bir. Yukarı gidiyor.
with a genuine tropical downpour. Some parts of town
üç. Tamam. üç. Yok dört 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 tamam dört dört.
Miau. Hadi bye. Ben gittim. Buraya. Tamam oyun oynamayalım ya, oyunu bitirelim. Kutu alacağız. İşte klasik. Angry Neighbor işte oynayacağız. Yani hileleri göstermeden böyle bitireceğiz. Ama bu sefer daha iyi olacak. Yani üç tane yani bitiren var mı ya? beş yüz tane iste bak. beş yüz tane yapmak istiyorum. Bu arada Angry Neighbor geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Allah belanı, çok hızlı. Oğlum bu bu kadar hızlı değildi. Bu hızını mı atladınız siz? Oy! Ne oldu lan? Ben zamanı mı atladım?
Convenient in one way or another. Los Angeles, where any rain is considered
Şimdi üç tane neighbor olması sıkıntı. Elle. Aa! Kapıyı aç. Tam biri de uyuyor orada. Diye şey yapıyor zaten, duydunuz. Garaj aç, garaj aç. Oğlum. Ya her şeyin her boku da aldı ama ya. Onun sesini kapatacağım bu arada. Çok ses gelirse böyle. Otur Allah bismillah diye. Gelirse kapatacağım oyun sesini. Gördüm. Tamam, bir tane spamlayacağız. Fazla olsa sileriz zaten biliyorsunuz. Sadece bir tane spamlayacağız onun dışında. Tamam, bir tane daha spamladım. Angry Neighbor'dan. Yalnız oyun sesini biraz sonra kapatacağım. Çünkü beni görmüyor bile. Neyse şu levye ver. Buna kafanıza bir şey. Dur lan, ilk bloğu alalım. Şey bloğu alalım. Bizim evde bir tane kırmızı blok vardı ya. Onu alalım. Ya ver ver ver, çık artık. Şimdi şu, şunu aldım. Yani bitireceğiz bu oyunu. Challenge'lar yapıyoruz artık. Yani savaş oyunu. Bu da oynatma listesi açacağım. Orada eski savaş oyunu falan koyacağım. Yenisini açmayacağım. Normalde benim plan vardı bak aklımda. Yeni savaş oyununun listesini de açacaktım. Oyunu denedim. Ulan. Görür mü burada? Nasıl görüyorsun ya? Hello Neighbor bile oradan görmezdi yemin ederim. Hello Neighbor da görmezdi ya. Ver şunu burada. Şunu at at at. Atalım buralar çünkü ölünce bütün itemları aldıkları için. Gidin siz. Gidin. Git. Git lan. Şimdi ne yapacağız? Dur arkaya gideceğiz, arka arka bahçeye. Sakın görme beni. Görmeyin beni. Burası zaten bir şey. O vanaya artık yani bak aklınıza söyleyeyim o vanaya bir şey gelmeyecek yani. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim ya. Yemin ederim.
Senin o bağırışına diye bağırıyor ya. Ekin bağırmıyor burada o sesi. Duyduysanız tabii. O da duyduysanız. Atarım. Çık sen de şuraya. Hız modda bile zor zor çıktım zaten. İki saat Allah'tan. Biz de normal hızla çıkamıyoruz buraya ya. Tabi uzandı buraya çıkmadık ya. Uy, vallahi son andaydı. Bu da aşağı aktif değilim YouTube'da. Sen diyeceksiniz şimdi şey demeyin böyle eskiden daha aktifsin. Daha hızlı videolar çekiyordun. Her gün iki video falan çekiyordun. Şimdi sen niye böylesin? Ya da Poyraz'da falan niye video gelmiyor artık? Gelemiyor. Çünkü <laughs> Poyraz çalışıyor. Çalışıyor. İşte çalışıyor. Ben de çalışıyorum orada. Çarşamba günü bana pazara gidiyorum ben. Pazarda çalışıyorum orada. Pazarcıyız biz. Oğlum ben niye bunu anlatıyorum şimdi? Boş boş laflar. Ben pazarda çalışıyorum orada. Şimdi mesela bugün çalışmadım. Çalışacaktım, çalışmadım. Yani sabah çalıştım, öğlen çalışmadım. Yarın değil, öbür gün bütün gün çalışmam gerekiyor. Yani bütün gün çalışınca ben mesela çarşamba günü video atamayacağım. Poyraz zaten hiç video atmıyor. O da bir ayrı konu yani. Bu da şu mavi küpü atma, almayı unuttum. Onun mavi küp neredeydi ha? Mavi küpü de bir alalım. Üç küp de birleşsin. Mis gibi olur. Heh. Tamam. Şimdi ya çık şuradan. Tamam, mavi küpümüzü al. La la la. Lan yanlış yere attık. Şuraya at, şuraya, şuraya, şuraya. Kırmızı attık. Yeşili atamıyoruz ya. Yeşil atılmıyor. Yeşilin bu bug'ı var ya, mükemmel ya. Vallahi en sevdiğim yeşil blok aralarında burada. Çünkü uçuyor, uçuyor yani, mükemmel bir şey yalnız. Gerçekten siz de deneyin bunu. Oyunu indirin. Bak mükemmel bir şey. Hadi şimdi. Şimdi üç küpü bulduk. Okey. Ama ben şunu eve de atayım. Eve atayım yani. Araba geliyor ha son anda. Tamam ben koy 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 şuralara. Tamam böyle koydum. Koydum koydum tamam. Şimdi
Downpour. Some parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of cars were soon trapped and their occupants.
hanımefendi, beyefendi hanımefendiden de çıktı. Gördü gördü. Gördü gördü. Gördü geliyor. Uy, tam dibimdeymiş. Oğlum bunlara ne oldu? Allah belanı.
Araba senin, ben araba diyor. Başlarım şimdi arabana ha. Senin yüzünden çok sinirlendim. Oh, tövbe tövbe, hile kullanmak yasak burada. E ben zaten yani bunu hile kullanmıyorum şimdi, bak God modu falan açtım demeyin. Her şey normal. Sadece komşuların sayılarını arttırdık, o kadar. Bu da challenge yani.
Remarkably, all were saved.
Ne bileyim. Ekin ya. Of Ekin. Lan ne oluyor? Saçma sapan şeyler oluyor ha. Levyeyi ver.
Some parts of town got as much as six.
İzliyor. Televizyon izliyor. Ay Allah. Ekin de yanımda duruyor yani. İzliyor beni.
No other choice but get out of the car and check on we
Ekin de beni nedense İlla bana hile mi kullanacağım? Hile dedim yani, illa bana yeşil bloğu mu kullanacağım? Hile kullanacağım. Hile kullanmayacağım. Ağla. Ben bu yeşil bloğu kullanmak istemiyorum kardeşim. Çünkü yeşil blok bir... Bas artık şuna, bas artık, ağzına ederim ha. elli beş tane ses geliyor. Ay. Aha Allah, sesi de kapattım artık yani. Yeter ya. Mıy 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 mıy, kulaklarınız gidecek arkadaşlar. Ekin de zaten yanımda eğleniyor. Kafasına göre takılıyor. Şu yeşil blok. Abi basamadım ya. Beni gör. Oğlum. Here time. Mıy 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 diye aynı laflar. Uyuyor mu lan? Dur lan, ne yapacağım ben? Ne yapıyorum ya? Ne yapacaktım ben? Unuttum bak ne yapacağım. Heh, uç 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 uç. Uç şuraya. Allah aşağı atladım. Ölmem değil mi yani, ölmem. Hello Neighbor'da olsaydık öldürdük ama. Sadece yapacağım şu tuşa basmaktı ya. Heh, bu kadar. Şu balyozu da alayım da ne olur olmaz. Şu levyeyi de alayım. Sıkıntı çünkü. Tamam, aldık. Güzel. on dört dakika olmuş video. Bunu balyozu da ver şunu. Şunu da şuraya. Şunu da yeşil blok lazım çünkü. Ay, Allah belamı versin. Şu korkmadım değil ha.
Mama, mama, mama,
Speedrun. Ha dur, speedrun dedim, anladınız siz. Oba, kapıyı da kırmışlar. Şu kapıyı da açalım, kaçarız. Gördü gördü gördü.
Tamam. Okey. Tamam. Şimdi arkadaşlar şey olacak. Balyoz aldık ya, bunu asla kaybedemem. Kaybed Asla kaybedemem dedim ve kaybettim. Şaka şaka kaybetmedim. Ne kaybedeceğim? Şimdi arkaya gideceğiz. Arka bahçeye yani. Diye diyorlar burada. Gördün. Ya siz niye burada uyuyorsunuz ya? Şu an bir dakika. Sesi duyuyor musunuz? Abi o kadar çok gıcık edici bir ses var ki. Allah belamı versin döv. Ya biri gidiyor biri geliyor ya. Bu da çok <laughs> sinir bozucu bir şey ya. Ne yapıyor ya, yapıyor vallahi özürlü gibi olmayayım. Ya ne uyukmuş oğlum, vurup kaçacağım. Azat. Oh görmemiş, tamam özüm patladı ya. Allah belanı ya. Hayır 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 hayır, Allah senin belanı versin artık, versin belanı ya. Evet ben mi tam bir gerizekalı olduğum için anahtarı aldım da niye alıyorum ben bunu? Zaten kapıyı kırmışlar. Ben balyozu alayım ya. Şş, kafamız, kafama tüküreyim. Of, ne gıcık ses bu ya. Benim bana diye ses geliyor. Ben bir gerizekalı. Bu anahtarı niye alıyorum ya? Boş boşuna gel. Şimdi ne kaldı? Aha, o anahtar. O bak bir tane sarı bir anahtar var ya. Hani vardı ya. O anahtarı da aldık mı oyun bitti. Bak bitti, gerçekten biter. Challenge'ını tamamlarız. Yine horluyor ya. Horlama artık yeter. Ne sinir bozucu bir horlaman var senin ha. Ya senin de, senin de, senin de. Bloklarınıza da. Allah'ım sen bana sabır ver. Aç şunu artık derca.
Hadi. Ya valla ya oha oha tam oturdu ha. Şimdi bundan sonra ölmemem lazım. Ölürsem ağlarım ama. Kapıya gideceğim. Aa, geliyor. Oy var ya. Bitti. Şu anda arkadaşlar şu anda oyunu bitirdik. Sadece şu anahtarla kapıyı açacağız. Onun dışında bir de bu balyozu duvarı kıracağız. Bitti oyun. Sonunda be. Ulan iki saat. Şaka şaka iki saat değil. Ama bayağıdır oynuyoruz ve bu challenge'ı tamamladık. Burada şu Angry Neighbor challenge'larınız varsa video yorumlarına yazın. Allah belanı. Konuşurken ölüyordum az kalsın. Allah seni belanı. Bitti bitti bitti. Allah. Bu oyunun Allah bin belasını versin. Yeter. Çekici gidip aldım yine. Kapı da kapalı kalmış. Bak kapatmışım ya heyecandan. Arkadaşlar bu oyunda başka challenge'larınız var mı? Yorumlara yazın. Kalp atacağım. Kalp atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar savaş oyunu eskisini yani bırakmayacağım ben savaş oyunu. Merak etmeyin. Şimdi eskisi bitti sen daha bırakacağım savaş oyunu demeyin. Bitirmeyeceğiz, merak etmeyin. Merak etmeyin. Yeni savaş oyunu değil de onun eski ve bak şey oynadığımız savaş oyunu eski versiyonu oynarız. Yenisini de oynarız da yenisi bak. Yemin ederim yenisinde çok donuk ve var ve erken oyunu bitirdim. Bitti. Bu kadardı. Bunu yapacaktım bak. Bakla da geçemiyorum. Kaldım burada. Oyun bitti. Artık istediğiniz kadar öldürün. Oyunu bitirdim. Evet arkadaşlar bir görevi daha başarıyla tamamladık. Evet arkadaşlar bu video bu kadar. İnşallah seversiniz. Devamı için dört like atın videoya. Burada arkadaşlar savaş oyunu oynatma sitesi açarım. Oraya birkaç bölüm ekleyeceğim böyle. İlk videodan ta en son attığımız video kadar böyle sıraylayacağım ama bir, bir günde bunu yapamayabilirim. Birkaç bölümü koyacağım. Neyse yani onu söyleyeyim. Buradan da görürsen yuh derim ama. Heh tamam. Angry Neighbor'a dedim burada. Angry Neighbor'a dedim. Onun dışında yani dört like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Yoruma yazın sizce ne bileyim ne yapayım. Sizce şimdi mesela on tane koç biz beş tane yaptık. on tane komşuyla oyna ya da komşuyu ne bileyim küçücük yap yani küçücük yap bak küçücük yapınca hiç görünmüyor ya. Onunla yap ya da full hızla böyle full hızla ya da zamanını hızlandırarak yani böyle böyle şeyler falan yapabilir görevler yazın akşam yoruma kalp atacağım ve onları videoda yapacağım. Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. İnşallah seversiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.